Hanımlar merhaba. Bu videoda sizlere bol malzemeli pizza tarifimizi vereceğiz. İşte malzemeler. Pizza hamurumuz için öncelikle dört su bardağı unu, iki tatlı kaşığı toz şekeri, bir tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı kabartma tozunu, bir buçuk çay kaşığı yaş mayayı derin bir kabın içine alıp karıştırıyoruz. Sonrasında yarım su bardağı sütü ve yüz gram bizim yağı ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu tezgaha alıp yoğurmaya devam ediyoruz. Kıvamını alan hamurumuzu kabımıza alıp üzerini kapatıyoruz. Buzdolabında mayalanması için bekletiyoruz. Pizzamızın sosu için bir yemek kaşığı domates salçasını, bir yemek kaşığı biber salçasını, bir diş ezilmiş sarımsağı, bir çay kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığı kekiği ve bir su bardağı suyu bir kabın içine alıp iyice karıştırıyoruz. Üst malzemeleri için dilediğimiz kadar sucuğu, salamı ve sosisi doğruyoruz. Yeşil biberleri ve iki adet orta boy domatesi de doğrayıp kenara alıyoruz. Hamurumuz mayalanınca tezgaha alıp biraz daha yoğuruyoruz. Şimdi üç ayrı parçaya ayırıyoruz. Hamur parçalarımızın bir tanesini yoğurmaya başlıyoruz. Tezgahımıza biraz un serpiyoruz. Sonrasında merdane yardımıyla açıyoruz. Üzerine biraz daha un döküyoruz ve oklavaya geçiyoruz ki daha ince açabilelim. Pizzanızın daha kıtır kıtır ve gevrek olması için hamurunu olabildiğince ince açın. Güzelce açtığımız hamurumuzu fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu iyice yayıyoruz.
üç yüz gram rendelenmiş kaşar peynirini serpiyoruz. Doğradığımız tüm malzemeleri yerleştiriyoruz. iki yüz elli derecelik fırında on beş dakika kadar pişiriyoruz. Bol malzemeli pizza servise hazır. Afiyet olsun.